Bir düş kursak, senli benli, üstümüzde masmavi bir gökyüzü. Deli taylar gibi koştursak kırda, sonra bir ağaç dibine otursak, göz göze gelsek, uzun uzun bakışsak, hiçbir şey umurumuzda olmasa, bir düş kursak, senli benli, mehtaba dokunsak ellerimizle, yıldız çalsak laciverde geceden, kulaklarımızda bir aşk bestesi, bir çaya, simide talim olsa gün, bir dokunuş kadar olsa, bir söz kadar aramızda uzaklık, bir düş kursak, senli benli. Kar yağsa şubat akşamı bir vakit, tane tane düşse penceremize ve buğulansa pencerenin camı. Sen benim adımı yazsan, ben senin. Ekmeksiz, susuz, uykusuz olsak, sevgi olsa bizi doyuran tek şey ve üşüsek, birbirimize sarılıp ısınsak, bir düş kursak, senli benli, bir düş kursak, ayıkmasak.